81 ilde bütün belediyeler halkın iradesiyle seçildiyse herkes şunu bilsin ki bizler de ve diğer belediye eş başkanlarımız da hepsi halkın iradesiyle seçildi. Kimse gökten inmedi. Bir yerden atama memurlar değiliz. Her belediye başkanımızın, her meclis üyemizin bir tek görevi vardır. Birinci öncelikli olarak bu halkın vergileriyle belediyeye gelen bütçeyi korumak ve bu korunan bütçenin halkın amasız bütün hizmetlerine sunmak, bunun birer emekçisi olmaktır. 7,5 yıl boyunca bölgemizdeki ve partimizin almış olduğu neredeyse bütün belediyelere kayyum atandı. Sizden sadece bir tek şey rica ediyoruz. Sayıştay müfettişlerini gönderin. Kayyumlar ne hizmet yaptığını hepsi belgeleriyle mevcut. Kayyum burada bir hak, hukuk tecelli edecek diye bir şey yoktur. Kayyum burada bu halkın hizmetine sunulması gereken bütçeyi sadece ve sadece kendi yandaşlarına ve ithal bürokratlarına üçer beşer maaşla ve bütçesi olan başka kurumlara yapı yapmakla görevlendirilmiş. Yani halkın hiçbir sorunu çözülmemiş. Bu belediyenin bütçeleri halk içindir. Yine başka bir konu daha, Hakkari'ye kayyum atanmışlığı yetmiyormuş gibi maalesef bütün basın emekçileri tenzih ederek kendini basın gibi gösteren, ismini bile zikretmeyi zul gördüğüm bir basın kuruluşunun ve ilgili gazetecisinin Büyükşehir Belediye'mizde başta biz eş başkanlara ve belediye bürokratlarımızı zan altında bırakacak yazı kaleme aldılar. Biz bunun tanımının ne olduğunu biliyoruz. Belediyemizi kriminalleştirerek, zan altına bırakarak, atanmış bütün arkadaşlarımızı zan altına bırakarak bir kayyum hazırlığı olduğunu biliyoruz. Böyle bir kaygınız varsa kapılarımız açık müfettişlere. Atanan neredeyse bir bütün bürokratlarımız, daire başkanlarımız yıllardır bu belediyede hizmet üretiyorlar. Kayyum dönemde gelen hiçbir bürokratla çalışmak istemedik. Çünkü o bürokratın bütün bir kayyum sürecindeki usulsüz işlerin birer mimarı mühendisi hepsi. Seçim süreçlerinde halkımıza vermiş olduğumuz sözlerimiz var. Kendi programımızı işletecek diye bir söz verdik biz bu halka. Biz bu halka verdiğimiz sözü yerine getirmek istiyoruz. Ve doğalında kendi kadrolarımızla yerine getirmek istiyoruz. Bu halk bizim onlara verdiğimiz sözlere inandıkları için bizlere oy verdi. Sizler kayyum atayasınız diye değil, herhangi bir suç teşkil edecek bir sorun varsa Cumhuriyet Başsavcıları, Görevlidir, yetkilidir. Çağırır ilgili arkadaşı, belediye başkanlığı, hakkınızda böyle bir soruşturma var. Bu ülkenin nezaket kuralları da vardır, hatırlatırız. Halkın iradesiyle seçilmiş insanları sabahın köründe ev baskınlarıyla almak hangi nezakete uyuyor biz merak ediyoruz. İlgili gazeteye, gazetenin ilgili yazarına Cumhuriyet Başsavcılığı aracılığıyla suç duyurusunda bulunduk. Daire başkanlarımızla birlikte. Basın konseyinde suç duyurusunda bulunduk. Basın etik kurallarını yerine getirmediği için. Bütün arkadaşlarımızı zan altında bırakıp kriminalleştirme süreciyle ilgili Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına dün itibariyle suç duyurusunda bulunduk. Bizi buraya halk getirdi, ancak ve ancak halk alır. Bireysel bir suçumuz varsa mahkemenin huzurunda hesap vermeye hazırız. Yalnız bu belediyenin mevzuatı şunu da söylüyor. Bir belediye başkanı eğer bir suç teşkil edecek bir konuya münhasır olmuşsa belediye meclisi var. Belediye meclisi kendi içerisinde yeni bir belediye başkanı vekil tayin eder o mahkeme süreci bitene kadar. Sayın İçişleri Bakanı, lütfen belediye mevzuatını uygulamaya davet ediyoruz sizleri. Kayyum uygulaması bu halka zulüm, işkence çektirmiştir. Bir o kadar da sizin iktidarınızı da sarsacak uygulamalar da yapmıştır.